Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey anlatacağım. <laughs> Yani yeniden yazıyorum. Evet arkadaşlar, bugün e, bir özel şeyimi paylaşacağım. Yani özel değil, yani normal. E, şu an hemen annelerinize götürün telefonu. Hemen hemen acil durum. Annelerinize götürün telefonu. Bekliyorum. Evet. Merhabalar. Çocuğunuzu yani böyle e, bedava kurslara göndermek istiyorsanız gönderebilirsiniz. Annelere söylüyorum. E, her ne kadar çocuk olsam da yani kurs veriyorum ama yani öyle diyeyim. Kurs, kurs veriyorum. E, tabii yani birinci sınıflar olur, ikinci sınıflar olur. Üçe kadar olur. Üç olur. Ama dört maalesef olamaz çünkü ben üçe gidiyorum. Yani seneye o zaman siz de gönderirsiniz. Yani altı yedi falan. Yani biraz uzun sürecek arkadaşlar. Üçe kadar gönderebilirsiniz. Mesela ee, benim alt komşumuz var bizim. Onunla e, daha gitmiyor. üç yaşında. Ben ona kurs veriyorum. Mesela A'yı öğrettim ona. Ne güzel yani. Çok güzel yazıyor artık. Yazmayı öğrendi, sayıları, her şeyi, harfleri. Gerçekten çok fayda etti kıza yani. Şimdi her şeyi okuyabiliyor. Gerçekten her şeyi. Diyeceksin sen çocuksun. Sen hepsini yapamazsın. Belki benim çocuğum senden daha iyi biliyor. Belki diyeceksiniz. Arkadaşlar ben gerçekten ne kadar çocuk olsam da diyorum ya. Yani üçe kadar gönderin lütfen, bedavaya kurs vereceğim. Gerçekten bedavaya. Parasız, e, parası yok. E, her gün bir öğrenci alırım. Ben hafta sonları alırım tabii ki de. Hafta içi asla olamaz arkadaşlar. Yani benim okulum var. Ben okuluma gidiyorum. Hafta sonu e, olabilirse lütfen getirin çocuklarınızı. Şimdi e, hemen elinize bir kağıt alın. Kağıt hemen alın hemen. Bekliyorum. Şey, şey yapacağım çünkü. Hmm, e, e, şey mi? Nerede oturduğumu söyleyeceğim. Kağıt alın hemen. Elinize hemen hemen kağıt, kalem, silgi hepsini alın.
Aldınız. Tamam. Okey. Ya, e, Yıldırım Mahallesi. Dere dördüncü Ara Sokak. Eflan Evleri birinci ama. A blok. Kat üç. Daire on bir. Gerçekten görüşürüz.